Bu sürüyü kim sürüyor?
Her köyün bir tanesi var. Başka
Sen mi sürüyorsun? Bu koyunların, e, keçilerin pardon, altı niye bağlı?
Aleş sütünü emmek için bunu.
Şey,
Mişan halif.
küçük keçiler onların sütünü içmemek için.
Bunu mişan halif o
Ha, gelip yavrular.
Sütler, büyüklerin sütlerini içmemek.
E ne olacak o sütler içmeyince siz sağacaksınız öyle mi?
Evet.
Sen büyüyünce tüccar mı olacaksın?
Yok.
He? Olursun olursun. Sende tüccar kafası var. Burada bir çadır var sevgili seyircilerimiz. Bakalım bu çadırda kimler var, niye toplanmışlar? Efendim selamünaleyküm. Misafir kabul ediyor musunuz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sefa gördük. Selamun aleyküm.
Yani iyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Hocam bu nasılsın? Hacı dayı ne yapıyorsunuz burada?
Taziye için Adana'dan gelmiş.
Siz Adana'dan mı geldiniz?
Ha.
Ne zaman geldiniz?
Valla üç gün oldu, dört gün.
Taziye için geldiniz.
Taziye için geldim.
Başınız sağ olsun. Kimi kaybettiniz?
Bizim yani işte enişteler.
Eniştenizi kaybettiniz.
Eniştemiz var.
Siz dayıcım?
Akrabası.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Ha burada.
Ha, buradasınız. Akrabasısınız.
Ha.
Ee, cenaze sahibi burada mı? Buyurun, e, kimdi kaybettiğiniz?
Babam.
Allah rahmet eylesin. Ne kadar oldu?
Allah razı olsun. Vallahi tahmin ediyorum yedi gün oldu yani.
Bu adet böyle midir? Gelenek böyle midir? Ee, taziyeliğe gelenler için bir çadır mı kurulur?
Evet, muhakkak yani.
Bu bir taziye çadırı.
Evet.
Biz de uzaktan, yani kusura bakmayın tabii bilmediğimiz için dedik ya işte sıcak güneşin altında oturmuşlar, muhabbet ediyorlar diye zannettik. Meğer bu bir taziye çadırıymış. Sadece taziye olduğunda mı kurulur bu çadır?
Evet, sadece taziye için.
Nedir? Kıl çadır.
Kıl çadır, keçiden, evet, keçi kılından oluşuyor.
Keçi kılından. Böyle köyün girişine koyuyorsunuz.
Evet.
Dışarıdan, yakından, uzaktan gelenleri burada mı ağırlıyorsunuz?
Evet.
Onlar nerede yatıp kalkıyorlar?
İnsanlar akşam evlerine herkes gidiyor yani.
Burada ne olur? Taziye çadırında neler yaşanır?
Burada kahve içilir, çay içilir, yemek yenir, yemek saatinde tabii ki. Fatiha dualar okunur. Dün de mevlüt, mevlüdünü de yaptırdık dün.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
İç, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Nedir bu?
Kahvedir.
Kahve.
Evet.
Mırra dedikleri bu mudur?
Evet, murra.
Bunu nasıl içeceğiz?
Az bir şey iç ha böyle. İki sefer.
İki sefer, iki seferde içeceğiz.
Ha. Evet.
Tek seferde içilmiyor mu bu?
İçilir ama tatlısı bilmiyor.
Ben bu fincanı yere koysam ne olur?
Ee, zarar göre altın e, içinde doldurayım, o fincan sahibi vereceğim.
Gel hele bir çömele ya. Bu sen mi yapıyorsun bunu?
Evet, biz yapıyoruz.
Nedir, nasıl yapılır mırra? Özelliği nedir bunun?
Özelliği bu, ilk önce suyunu kahve, kaynatıyoruz.
Menengiç kahvesi dediğimiz kahve bu mudur yoksa?
Hayır, hayır menengiç değil.
O ayrı bir kahve midir?
Evet, o, bu ayrı bir kahve.
Bu ayrı bir kahve. Nasıl yapılıyor bir anlat bakalım bize.
Bu ilk önce yani şey olarak tane şeklinde yani kavruluyor.
Evet.
Kavrulduktan sonra çekiliyor. Çekildikten sonra işte suyun içine e, dolduruyoruz. Ondan sonra kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra e, nes kahveyle karıştırıyoruz. Tekrar kaynatıyoruz.
Vay, mırra da bozuldu ha. Nescafe girdi işin içine yani. Ben bunu yere koyduğum zaman içine altın doldurmak zorunda mıyım dayı?
Ha, yani bizim böyle usulca böyle. Sen indir, altın dolduracağım sen.
Altından yırtmak için ne yapacağız? Vermek istemiyoruz mesela altını.
E, olmaz. Yani adeti böyledir.
He.
Ayıp, çok ayıp yani.
Bu peki böyle günlerce benim elimde mi kalacak bu dayı?
Yok, o şeyle ne vereceğim?
Yani verecek kafaya, içeceksin vereceksin. Elinden.
He. Buyur.
O gitmiyor, illa sen içersin.
Oh, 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 kurtulduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.